Stopper sa route, le forcené armé est immédiatement stoppé par des dizaines de coups de feu.
Paris'te rehine krizinin yaşandığı Yahudi marketindeki birçok kişinin markette çalışan Müslüman bir genç tarafından saldırgandan
Il y a plusieurs femmes. Un homme porte dans ses bras.
Le bébé, j'ai deux mois comme ça, non, deux ans après.
saklandığı ortaya çıktı. Malili Lassana Batıli isimli genç ülkede kahraman olarak görülüyor.
Quand j'ai fait la chambre, j'ai mis dedans, j'ai fermé la porte. J'ai dit, vous restez calme.
Markette çalışan yirmi dört yaşındaki genç rehine eyleminin başlamasının ardından marketin bodrumuna kaçtı.
Les policiers du RAID et de la B R I s'apprêtent à intervenir sur la prise d'otage avant les feu.
Onları market dondurucusunun içine soktu. Aralarında bir anne ve bebeğinin de olduğu müşterilerin sayısı şehir meclisi üyesi Malik Yetto'nun verdiği bilgiye göre yedi.
Il y a plusieurs femmes. Un homme porte dans ses bras un bébé.
Bayili ile röportaj yapan B F M televizyonu ise bu sayede kurtulan kişi sayısını on beş olarak veriyor.
Les policiers le prennent
Bayili dondurucunun fişini çekip bodrumun lambasını kapattıktan sonra içerideki insanlara sakin olmalarını ve orada beklemelerini söyledi.
Les otages peuvent enfin sortir de l'enfer, se mettre à l'abri. Un policier blessé est évacué, un autre est au sol.
Ardından da yukarı çıktı. Bayili yukarı çıktığında yük asansörünün kaçmak için uygun olduğunu fark etti ve saldırgan kendisini görmeden asansör vasıtasıyla marketin dışına çıkabildi.
moins de trente secondes. Le preneur d'otage est abattu. Plusieurs policiers sont blessés.
Onu gören polisler Malili gencin saldırgan olduğunu zannetti ve ellerini havaya kaldırmasını ve yere yatmasını istedi. Onu kelepçeleyen ve bir buçuk saat gözaltında tutan polis saldırganlardan biri olmadığını anlayınca onu serbest bıraktı ve marketin planı konusunda kendilerine yardım etmesini istedi.
J'ai mis dedans, j'ai fermé la porte. J'ai dit, vous restez calme là. Moi, je, moi, je sortis. Après, j'ai appelé l'ascenseur sont monté. Quand ils sont montés, j'ai regardé gauche à droite.
Sa route, le forcené armé est immédiatement stoppé par des dizaines de coups de feu.
Rehine eylemi sona erip saldırgan öldürüldükten sonra dondurucudan dışarı çıkan müşterilerin bazıları Bayili'nin yanına geldi ve ona teşekkür etti. Malili genç şu anda Fransız medyası ve sosyal medyada bir kahraman olarak anılıyor.
Les otages peuvent enfin sortir de l'enfer, se mettre à l'abri.
Haber ve paylaşımlarda Bayili'nin yaptığı kahramanlıkla Müslümanlar hakkında genelleme yapmanın ne kadar yanlış olduğunu gösterdiğinden bahsediliyor. Saldırıyı düzenleyen Amedy Coulibaly de rehinelere Malili ve Müslüman olduğunu söylemişti.
Et après quelques secondes, on aperçoit clairement le terroriste se jeter sur les forces de l'ordre.